SporSmaç T V izleyenleri, şimdi T E D U on iki takımından Sarp ve Sarp'la birlikteyiz. Ee, şimdi çok çetin mücadeleli bir maç sonrası onlardan kısa bir yorum isteyeceğiz. Merhabalar, nasılsınız öncelikle?
İyiyiz valla.
İyiyim.
Yorgunuz.
Şimdi tek tek sorayım, nasıldı maç? Maç hakkında yorumlarınız var mı?
Ee, bence gayet iyi bir maçtı. Herkes çok mücadele etmeyi denedi. Ee, bence de çok müda- mücadele mücadeleli bir maçtı. Ee, işte herkes gayet iyi oynadı.
Çok güzel, senden de alalım yorumları Sarp.
Bence de çok mücadele ettik. Ee, biz skoru farkı açıyoruz, onlar kapatıyor falan. Herkes topa atladı. Ee, böyle herkes oyunun içinde koşturuyor, top almaya çalışıyor falan. Bence çok güzel maçtı.
Tebrik ediyoruz tekrar. Peki e, biraz sizi tanıyalım. Basketbola nasıl başladınız? E, bu, bu konuda biraz bilgi verebilir misiniz bize? Senden başlayalım.
Ben e, çok erken bir yaşta babam beni bu kulüpte başlattı. Öyle uzun zamandır zaman beri bu kulüpte oynuyorum. Ee, bir bayağı yıl olmuştur. İlk başladığımda basketbola çok ilgili değildim ama şu an e, çok zevk alıyordum basketboldan ve bence çok güzel bir spor.
Süper. Senden de dinleyelim.
Ee, aynı zamanda ben de annem yazdırmıştı. Ee, bir arkadaş arkadaşımla birlikte e, başlamıştım T E D'e. Ee, o arkadaşım ayr- ayrıldı maalesef bir iki yıl önce. Bir iki yıldır basketbol oynamaktan çok zevk alıyorum. Ee, çok eğlenceli bir spor gibi geliyor bana.
Çok da başarılıydınız aslında. E, spora yeni başlayacak arkadaşlarımıza bir tavsiyeniz var mı?
Ee, bu yaşta spora başlıyorsan, e, sporda büyük başarılar elde etmek istiyorsan böyle hem geç e, geç yaşta spora başlayıp çok büyük başarılar elde eden bas, sadece basketbolda değil birçok spor dalında birçok sporcu var. Yani bunun için öncelikle çok çalışmak, çok ef- efor ka- e, koymak gerekiyor. Gayret etmemiz gerekiyor. Yani düzenli bir şekilde e, bayağı iyi çalışarak spora devam etmemiz gerek gerekiyor. Bunu yaparsak bence bir başarılar elde edebiliriz.
Teşekkürler. Sarp'tan da dinleyelim.
Ee, Hüseyin koçumuzun dediği gibi e, basketbol yüzde otuz yetenek, yüzde yetmiş de çalışarak e, el- elde edilir. E, basketboldaki en önemli şey mücadele etmek. E, skor e, aynı zamanda hiç önemli değil. E, her zaman e, mücadele ve e, hız şeklinde en iyimizi e, en iyimizi denersek bence e, basketbol bizim için.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Teşekkür ederiz.